15 tane nota okuyacağız. Muhteşem notalar okuyacağız. Çok veciz, çok özlü, çok derin üstadın notlarını okuyacağız. Ve birinci notadan başlıyoruz değerli dostlarım. Kendi nefsime hitaben demiştim. Şimdi Zühre'nin bizi götürdüğü yer neresiydi? Nefis, kesafet peyda etmiş bir nefis. Yani dünya ile ilişkisini sağlıklı kuramamış bir nefse bediuzzaman Hazretleri dünya ile ilişkisini yeniden sorgulatıyor ve o kesafete, nefsin yoğunluğuna yeniden letafet, kesafet ve letafet birbirinin zıttı iki kavram. Letafet, latif olan demek. Kesafet katılaşmış, yoğunlaşmış manasına geliyor. Letafeti güneşin ışığıyla, kesafeti de katı cisimler üzerinden anlayabilirsiniz. İşte Üstad kendi nefsime hitaben demiştim diyor. Üstad ey gafil Said diye başlıyor. Hatırlayacaksınız, bunu daha evvel konuşmuştuk. Üstadın talebesi Zübeyir abi okurken ey gafil Said diye okuyunca üstadımız Zübeyir dur diyor. Ben onu kendi nefsime söyleyebilirim ama sen bana söyleyemezsin diyor bediuzzaman Hazretleri. Biz de birbirimize söyleyemeyiz. O yüzden ne diyeceğim ben? Ey gafil Emine diyeceğim ama siz de bana ey gafil Emine demeyeceksiniz. Siz de kendi nefsinize diyeceksiniz inşallah Teala. Ben diyorum kendi nefsime, ey gafil Emine, bil ki şu alemin fenasından sonra sana refakat etmeyen ve dünyanın harabıyla senden ayrılıp giden mufarakat, firkat, mufarakat eden bir şeye kalbini bağlamak sana layık değildir. Neymiş bana layık olmayan? Düşünün, şu alem fani. Alem fani olduğu için bana refakat edemeyecek şeyler. Yani bana refakat edebilecek şeyler ne? Fani olmayan şeyler ancak bana refakat edebilir. Bir yolculuğum var benim. Bekaya doğru bir yolculuğum var. Ama alemin fenasından sonra sana refakat etmeyen şeylere sen kalbini bağlama diyor bediuzzaman Hazretleri. Düşünün, gençliğimi düşünün. Hani fani geçip gidecek o gençlik. Şimdi ona nasıl gönül bağlayabilirim ben? Ona ben kalbimi gençliğime nasıl bağlayabilirim? Ne bana eşlik edebilir şu fani alemin içerisinde? Düşünün. Sağlığım ne kadar bana refakat edebilir? Efendim şuyum buyum diyorum sahip olduğum şeylere ne kadar bana refakat edebilir? Sevdiklerim bana ne kadar refakat edebilir? Üstadımız diyor ya, kabir kapısına kadar sevdiğim insanlar bana eşlik edebiliyorlar.
Oysa bana ne lazım? Bana ebedi hayatımda refakat edebilecek şeyler lazım. Hani hep zikredilir ya kefenin cebi yok diye. Malım, mülküm bana refakat edebiliyor mu kabir aleminde, ebedi alemde? Sahip olduğum şeylere bir bakın. Ne lazım bana? Ebedi alemde bana refakat edebilecek şeyler lazım. Üstadım bunu nefse hatırlatıyor. Bakın, üstadın çok önemli bir metodolojisidir bu. Hocaefendi buna karşı kanepedeki nefis diyordu, hatırlayın. Ne yapıyorsunuz? Siz nefsinizle konuşuyorsunuz. Çok önemli bir metodoloji bu. Nefsinizle konuşuyorsunuz. Şöyle hani insanın kendi kendine konuşmaları vardır ya, aslında öyle değil. Nefsimiz bizim insan mahiyeti içerisinde çok önemli bir fakülte, çok önemli bir mekanizma, nefis mekanizması, şuurlu bir mekanizma da aynı zamanda. Kalp mekanizması var, ruh mekanizması var, nefis mekanizması var, akıl var. Ben ne yapacağım? Aklımın diliyle, şuurumun diliyle nefsimle konuşacağım. Ve onunla konuşurken ey nefis diye konuşacağım. Çünkü nefis ne yapıyor? Bana kötülüğü emrediyor. Nefsi emmare diyoruz bakın, emreden nefis. Nefis ne yapıyor? Bana fani şeyleri dayatıyor. Oysa benim vicdan mekanizmam var, kalp mekanizmam var, aklım var, şuurum var. Ne yapacağım ben de? Ruhum var. Nefsimin dayatmaları karşısında nefsime itiraz edeceğim. Hatta nefsimi ikna edeceğim. Nefis ikna olur mu? Elbette olur. Nefis ikna olur. Ben de nefsimi ikna edeceğim ve ona hakikatin diliyle bir cümle kurmam gerekiyor. Ve işte ona nasıl cümleler kuracağıma ilişkin Üstad bana aslında bir metodoloji de öğretiyor. Yani nefis nasıl bir mekanizma, nefsin altında kalıp ezilmemek için onunla nasıl bir ilişki kurmamız gerekiyor. Üstad şöyle yapıyor bakın, nefsini karşısına alıyor ve onunla konuşuyor. Biz de böyle yapacağız. Karşı kanepeye oturtacağız nefsimizi ve nefse bir medeni gibi davranacağız. Üstad ne diyordu? Medenilere galebe çalmak ikna iledir diyordu Bediuzzaman Hazretleri. Biz de nefsimizi ikna edeceğiz. Ona bir medeni gibi davranacağız ve ona sesleneceğiz. Ne diyeceğiz nefse? Ey gafil nefsim diyeceğim ben. Ey gafil Emine. Bil ki Emine derken bütün Emine mahiyetini kalbiyle, ruhuyla Emine mahiyetini kastetmiyorum. Nefsin mahiyetine sesleniyorum. Bil ki diyorum ona, şu alemin fenasından sonra sana refakat etmeyecek, dünyanın harap olmasıyla senden sana elveda el firak deyip senden ayrılıp gidecek bir şeye kalbini bağlamak akıl kârı değil. Ölünce öyle derler ya, el ele ayak ayağa elveda el firak diyor. Yani şu el şu ele, insan ölünce şu el şu elle ayrılıyor.
Birbirlerinden ayrılıyorlar. Elveda el firak diyorlar birbirlerine. Ayak ayağa elveda el firak diyor. Çok o yüzden böyle ölümü düşünmek lezzetleri acılaştırır ya insana. Hangi lezzetleri acılaştırır? Fani lezzetleri. Şimdi burada nefse bu uyarıları yapmak çok önemli. Çünkü nefsin kabul etmek istemediği şey ne? Öleceğini kabul etmek istemiyor. Nefis kendini şu dünyada ebedi görmek istiyor. Öleceğini kabul ettiğinde de onu unutmak istiyor. Unutarak yaşamak istiyor nefis. Yani nefis bir yanılsamanın içerisinde kendini kandırarak yaşıyor. Nefis aldatıcı nefis kendini aldatıyor. Zannediyor ki şu dünya hayatı bitmeyecek. Biteceğini hatırladığında da onu unutmak istiyor, perdelemek istiyor. Dolayısıyla bizim nefsi hatırlatmamız gereken en öncelikli mesele ne? Şu dünya hayatının faniliği. Ne diyeceğiz nefsimize? Diyeceğiz ki ey nefsim, yani sen şu alemin fenasından sonra sana refakat etmeyecek olan şeylere kalbini bağlama. Ne diyeceğiz ona? Dünyanın harabiyetiyle sana elveda, el firak deyip senden ayrılıp gidecek olan şeylere gönül bağlamak sana layık değil diyeceğiz. Evet şimdi gençsin, evet yaşın genç, evet dünya sana tatlı görünüyor, evet önünde hayaller var. Ne diyoruz? Tuli emel. İşte şöyle yapacaksın, şu da olacak, bu da olacak, önünde uzun hayaller var. Ne olacak? İşte bunlar karşısında nefsine uyarılarda bulunacaksın. Özellikle de senin asrının inkırazıyla seni terk edip arka çeviren, özellikle de berzah seferinde arkadaşlık etmeyen ve yine özellikle de seni kabir kapısına kadar teşyi etmeyen, kabir kapısına kadar uğurlamayan, özellikle de hususan, hususan, hususan diye gidiyor Bediuzzaman Hazretleri. Bakın özellikle, özellikle, özellikle diye devam ediyor yoluna. 2 sene zarfında ebedi bir fırakla senden ayrılıp günahını senin boynuna takan, yine özellikle hususan senin ramını olarak husulü anında seni terk eden fani şeyler ile kalbini bağlamak kâr akıl değildir. Bakın kaç tane hususan dedi Bediuzzaman Hazretleri. Kâr akıl mı bunlara kalbini bağlamak? Kâr akıl mı bunlara kalbini bağlamak? Ne oluyor? Bakın seni terk edip gidiyor ve günahını boynuna takıyor. Gayrimeşru ilişkilerini düşünün. İşte karşı cinsle yaşanan gayrimeşru ilişkileri. Bir iki sene zarfında seni terk edip gidiyor. Geride hem elini bırakıyor hem de bu günahını boynuna takıyor. Öyle gidiyor. Seni terk edip giden öyle gidiyor. Çok yemek yedin. Ne oluyor? Çok yemek yedin. Yemenin lezzeti gidiyor, elemini sana takıyor, günahını boynuna takıyor. Çok yemişliğin, israf etmişliğin, efendim kilo almışlığın, bedenindeki efendim bedenine saygı duymamaktan kaynaklanan yağ bağlamışlığın, sağlığını tehdit etmişliğinin günahını sana bağlıyor ve gidiyor.
Senin ramına olarak gidiyor. Ne oluyor? Onun lezzeti de gidiyor. Elemi kalıyor, lezzeti gidiyor. Günahını boynuna takıyor, kendisi çekiyor ve gidiyor, seni terk ediyor. Gençliğin seni terk ediyor, sağlığın seni terk ediyor, sevdiklerin seni terk ediyor. Her şey. İnsanın en büyük ontolojik acılar diyoruz bunlara. İnsanın varoluşsal acıları. İnsanın en büyük varoluşsal acısı firkatin yani ayrılığın acısıdır. Ne diyordu şair? Ölüm Allah'ın emri, ayrılık olmasaydı diye. Her şey seni terk edip gidiyor. Her şey. Hafızan bile seni terk edip gidiyor. Dişlerin çürüyor. Gözlerinin feri sönüyor yavaş yavaş. Kulakların işitmez hale geliyor sen yaşlandıkça. Şu güzelliğin, cemalin, yüzün kırışıyor. Hepsi sana elveda el firak diyor. Ne oluyor? İşte sağlığın yavaş yavaş bozulmaya başlıyor. Belin yavaş yavaş bükülmeye başlıyor. Boyun kısalmaya başlıyor. Yaşlanıyorsun. Yaşayacaksınız, hepiniz bunları yaşayacaksınız Allah ömür verirse. Allah size o kadar ömür vermezse zaten ne oluyor? Kabir kapısına doğru yolculuk, o da bir firak. Siz kalsanız sevdikleriniz ruhunun ufkuna gitse o da bir firak. Bahar geçti, o da bir firak. Yaprak dalından düştü, o da bir firak. O da bir ayrılık ve ruhunuza bunun ızdırabını veriyor, öyle gidiyor. Bir ağaç yapraklarını dökerken ruhunuza firakın elemini duyura duyura döküyor. Bir yaprak dalından düşerken ruhunuza firakın elemini duyura duyura düşüyor. Bakın bahar geldi, sakuralar açtı, kırmızı erik ağaçları çiçek açtı, manolyalar çiçek açtı. Şu an var ya, hepsi çiçeklerini döktüler. Öyle bir ruha elem veriyor ki daha yeni açmıştınız diyesi geliyor insanın. Daha yeni merhaba demiştiniz. Yani önce merhaba sonra elveda. Öyle şarkılarda var ya, merhaba, merhaba demeden elveda demek diye. Merhaba dedi, ondan sonra elveda. Resmi geçit, ondan sonra şimdi yeni açmış çiçekler var. Şimdi tazarru ağaçları çiçek açıyor. Tazarru ağaçları, elma ağaçları çiçek açıyor şimdi. Şimdi şeftali ağaçları, kayısı ağaçları çiçek açıyor. Onlar teselli buluyoruz şimdi onlarda. Yani öbürleri geçti ama bunlar çiçek açıyor diye. Ama onlar da geçiyor, geçiveriyor hemen. Hepsi elveda, el firak. Güneş batıyor. Güneşin batışı bile ruhunuza elem vermiyor mu, söyler misiniz? Gerçekten ruhunuzun sesini dinleseniz her güneşin batışında kendi cenazenizin uğurlanıyor oluşunun elemini ruhunuzda duyarsınız. Batıyor yani gün geçiyor, gün geçiyor. O da elveda el firak diyor. İşte derse başlıyorsunuz, ders bitiyor. Her şeyin nihayeti var.
Şimdi madem her şeyin nihayeti var, şunu ölçümlemek zorundayız. Her şey geçip gidiyor. Dost gider, düşman gider, yar gider, ayar gider diye arkasından nameler fısıldıyorsunuz. Gidiyor, hepsi gidiyor. Dost da gidiyor, düşman da gidiyor. Geçiyor. Bu da geçer diyorsunuz siz de. Hepsi geçiyor. Ama mesele şu, geride ne bırakıyor da geçiyor? Gidiyor da geride ne kalıyor? Dert bu değil mi? Mesele bu. Geride ne kalıyor? Her şey geçip gidiyor ve sizin üzerinizden geçip gidiyor. Asrınız bile. Üstad onun da üzerinde duruyor. Senin asrının inkırazıyla seni terk edip arkasını dönüp giden diyor. Kendi asrınız. Düşünün, onlar da sizin üzerinizden geçiyor. Dünyanın savaşları, dertleri, açlıkları, belaları, sıkıntıları hepsi sizin üzerinizden geçip gitmiyor. Mesele sizin üzerinizden geçip gitmesi değil, size ne bırakıyor geride? Mesele bu. Geride ne kalıyor? Üstadımız diyor ki, işte o üzerinizden sizi geçip giderken siz de geride ne kalacak? Beka kalması gerekiyor. Yani sizi geçip giden şeylerin sizi aslında terk etmemesi gerekiyor. Mesela kıldığınız namazları düşünün. Kıldım geçti diyor musunuz? Kalıyor. Yaşanmış bir Ramazan geçti mi? En son yaptığımız ders bunun üzerineydi. Yaşanmış bir Ramazan geçti mi? Hayır, bir sürü varidatıyla kaldı, sizde kaldı. Tuttuğunuz oruçlar geçip gitti mi? Refakat ediyor size değil mi? Size refakat ediyor. Kabir kapısına kadar gelmiyor oruç sizinle. Namaz sizinle kabir kapısına kadar gelmiyor. Kabirde size eşlik ediyor. Kabirde size arkadaşlık ediyor. Kabrin yalnızlığında kıldığınız namazlar size arkadaşlık ediyor. Teheccüd namazları sizin kabrinizi nurlandırıyor. Sonra ne oluyor? O hesap gününde, o amellerin tartıldığı günde sizin için şefaatçi oluyor. Sırattan geçerken size burak oluyor. Hep yani her durağında, yolculuğunuzun her durağında namaz sizinle beraber, oruç sizinle beraber, marifeti ilahiye sizinle beraber, ettiğiniz dualar sizinle beraber, tasadduklarınız, infaklarınız sizinle beraber, fedakarlıklarınız, amelleriniz sizinle beraber. O zaman ölçümü yapmak zorundayız hepimiz. Böyle her şey üzerimizden akıp giderken kalp bağlamak, gönül bağlamak, bel bağlamak neye yarar ki şu fani dünyanın fani lezzetlerine? Ne olacak o zaman? Kabir kapısına kadar seni geçirmeyen, özellikle de ebedi bir ayrılıkla, ebedi bir firkatle senden ayrılıp günahını da senin boynuna takan, özellikle de sana rağmen Husule anında seni terk eden fani şeylere kalbini bağlamak kâr akıl mıdır söyler misiniz? Akıl kârı mıdır? Değildir. Ey nefis, düşün bakalım. Külahını koy önüne derler yani. Koy külahını önüne de düşün bakalım. Geç karşı kanepeye otur. Otur nefsim. Söyle bakalım bana. Kâr akıl mı bu?